Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, eski hal binası ve kapalı pazar yerinde yapımı süren kent lokantaları inşaatını ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi. Kent lokantası projesi için Bandırma eski hal binasının zemin katındaki atıl durumdaki alanda inşaat ve yenileme çalışmaları için ilk adım atıldı. Eski hal binası ve kapalı pazar yerinde yapım çalışmaları devam eden kent lokantalarını ziyaret etti. Çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Mirza, proje kapsamında yapılan düzenlemeleri yerinde inceleyerek yetkililerden detaylı rapor aldı.